Merhaba arkadaşlar, Renkli Hayat Bahçesi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekran altındaki abone ol linkine tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videomda size e, yine bir dantel motif örneğim var arkadaşlar. Bu motifi e, salon takımlarında, oda takımlarında, e, tepsi örtüsü her şey yapabilirsiniz. Hatta bohça ucu bile olur. Bu tür motiflerinizde bohça ucu da yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu motifin yapımına hemen geçiyorum. Kullandığım ip şu anda elli numara ama e, size altmış numara tavsiye ederim. Ben biraz kalın, ekranda rahat gösterebilmek için kalını tercih ediyorum. on yedi numarada tığım ve zincir çekerek motifimize başlıyoruz. İlk olarak altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zinciri hemen buradan tutuyorum. Bu altı zinciri kullanmayacağım. Üzerine sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar tığ ipimi alıyorum ve zincire geri dönerek burada sekizinci zincir hemen bir tane trabzan yapıyorum üzerine. Üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir boşluk bırakarak üçüncüye tekrar trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız üçlü trabzan olacak. iki zincir çektim. Tekrar bir, iki boşluk bırakıp son zincirin içine, zincir sayımız zaten tam denk geliyor. Ona göre ben size sayı verdim arkadaşlar. Trabzan yapıyorum. Bakın üç tane böyle kutucuk oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Hemen buradan bir kutucuk boşluk bırakıp trabzanımızın üzerine tekrar trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, sıradaki trabzanın üzerine tekrar trabzan. bir, iki zincir. Burada kenardaki zincirlerimizin bir, iki tane bırakıp üçüncüsüne tekrar trabzan yapıyorum. iki zincir boşluk bırakıp üçüncüye. Bu şekilde üçlü kutucuk yapıyoruz. Bu son sıramız kutucukların. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimi çevirdim. Tekrar hemen bir boşluktan sonra trabzan üzerine tekrar trabzan. bir, iki zincir.
Tekrar trabzanın üzerine bir, iki zincir, tekrar iki tane zincir boşluk bırakıp burada kenarda dönerken beş tane yapmış olduğumuz zincir vardı. Ortadaki üçüncü zincire trabzan yapıyoruz. Böyle bir kare boşluğumuz oluştu. Kutucuklardan bakın üçe üç şeklinde yapmış olduk. Şimdi kenar tarafına, kenarını dolaşacağız arkadaşlar. Bunun için bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki kere ipimi dolayarak aynı kutucuğun içine, bakın başka bir yere değil, aynı yere hemen trabzan yapıyorum. iki iki çekiyoruz ilmeklerimizi. iki, iki, iki. üç defa da çekiyoruz. Tekrar ipimi aldım. iki kere doladım tığa. Aynı boşluğa tekrar iki, iki, iki. üç defa da çektik. İpimi tekrar iki kere, hep tığımızı iki kez alacağız ipimizi bu sırada. Hemen buradaki yapmış olduğumuz, bakın şu trabzanın olduğu yere tekrar aynı şekilde trabzan yapıyoruz. Tekrar iki kere aldım ipimi boşluğa. Boşluklara iki tane, trabzanın üzerine bir tane, o şekilde bu boşlukları dolduruyoruz. Şimdi zincir boşluğuna bir oldu. İkinciyi yapıyorum. iki. Tekrar ipimi aldım. Bu defa buradaki trabzanın üzerine yapıyorum. Tekrar iki kere alıp bu boşluğa yapıyoruz. İki tane. Şimdi burada arkadaşlar tekrar ipimi alayım iki kere. Bakın en son köşedeki, şuradaki köşedeki boşluğa iki tane trabzan yaptım. Üçüncü trabzanı buradaki zincirimiz vardı. Bu zincirin tam ortasındaki zincire bir, iki tane buradan bırakıyorum. bir, iki. Üçüncü zincirin içine batarak trabzanın üzerine yapıyorduk biliyorsunuz. Burada da zincirin üzerine yapıyoruz bir tane trabzanımızı. Evet, bu tarafı bitirmiş olduk. Şimdi bu tarafa döneceğiz. Bunun için köşelere zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört zincir çektim. Tekrar tığıma iki kere ipimi aldım. Bu son yapmış olduğum trabzanı zincirin içine batarak yapmıştık. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum.
Tekrar ipimi aldım iki kez. Bakın buradaki sıradaki hemen köşedeyiz. Hala köşedeki e, boşluktayız arkadaşlar. Biraz yarısını böyle değerlendirdik. Yarısını da bu tarafa dönerek değerlendiriyoruz. Hemen tekrar zincir boşluğuna yine trabzanımı yapıyorum. İki tane. Bir zincirin üzerine iki tane boşluğa, tekrar trabzanın üzerine. Tekrar zincir boşluğuna geldik. İki tane yapıyoruz. Trabzanın üzerine tekrar köşeye geldik. Köşedeki zincir boşluğuna iki tane trabzanımızı yapalım. Aynı işlemi buraya da yapacağız. Evet, iki tane trabzanımı yaptım. Üçüncüyü tekrar iki zincir bırakarak üçüncü zincirin ortasına batarak yapıyorum. Toplamda burada arkadaşlar trabzanlarımız üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane olacak. iki tane boşluklara birer tane de buradaki trabzanların üzerine yapıyoruz. Ve şimdi tekrar zincir çekiyoruz on dört tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört zincirimizden sonra tekrar iki kere ipimi aldım. Yine bu zincirin içine en son trabzanı yaptığımız yere tekrar batarak trabzan yapacağım. Bakın böyle zincirin içine yapıyoruz arkadaşlar. İki tane de boşluğa bir, iki, tekrar trabzanın üzerine, tekrar boşluklara iki tane, trabzanın üzerine, köşedeki zincir boşluğuna iki tane, Zincirin ortasına üçüncü zinciri bir tane ve tekrar zincir çekiyoruz. Aynı işlemi buraya da uygulayalım. Evet arkadaşlar, buradaki trabzanlarımı yaptım. Bakın zincir boşluğuna iki tanesini yaptım. Burada zincirin içine tekrar yapmış başladığımız noktaya trabzanımızı, son trabzanı yapıyorum. İkisi aynı yere yaptığımız için köşelerde bakın bu şekilde başladığımız yere trabzanımızı yaptım. Şimdi buradan zincir çekiyorum tekrar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Başlangıçta yapmış olduğumuz zincirin tepesine en üstteki zincire sırayı kapatıyorum. İlmek çıkarıp bu şekilde geçiriyorum. Evet, bakın motifimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar trabzanların üzerine sık iğne yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilmek çıkarıp geçirip üç tanesini bu şekilde yaptım. Bakın üçüncüye kadar battım. Dördüncüye normal sık iğne yapıyorum. Dördüncü trabzanın üzerine. Tekrar beşinciye, altıncı trabzanın üzerine ve yedinci trabzanın üzerine. Yani dört tane sık iğne yapmış olduk. Bu üç taneyi geçiş yaptık. dört tane sık iğne yaptık. Kenarda üç tane trabzan boşluğumuz kaldı. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Buradaki zincir boşluğumuza, zincirin içine değil, boşluğa bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar hemen yanına tekrar sık iğne. Şöyle küçük bir pıtırcık yapmış olduk buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tabi burada geçiş yaptık kapattığımız için sıramızı. Şöyle ipimizi ortaya doğru ilmeğimizi alarak buradan dört tane sık iğne yaptık. Şimdi burada onlara gerek yok arkadaşlar. sekiz zincirimi çektim. bir, iki, üç tane trabzan atlayarak dördüncüye sık iğne yapıyorum. Yanına da yapıyorum. Yani burada dört tane sık iğne olacak. iki oldu. üç, dört. Ortadaki dört trabzanın üzerine sık iğne yaptık. Kenarlarda üçer tane kaldı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Tekrar bu zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Hemen bir, iki, üç, dördüncü trabzanın üzerine sık iğne. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar zincir boşluğuna sık iğne. bir, iki, üç zincir. Aynı yere sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Hemen bir, iki, üç trabzan atlayarak dördüncüye sık iğne yapıyorum. bir, yana geçiyorum. iki, yana geçiyorum. üç, tekrar yandan dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar zincir boşluğuna sık iğne. bir, iki, üç zincir, aynı yere sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bu başlangıçta yapmış olduğumuz şurada dört tane sık iğnenin üzerine ilkine sırayı kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. İlmeği, ipimi geçirerek iki ilmeğin arasından tekrar bir tane daha geçiş yapıyorum. Evet, üçüncüye sık iğne. Normal sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bu zincirin içine trabzan yapmaya başlayacağız. Normal üçlü trabzan yapıyoruz. Hiç zincir çekmedim. Sık iğneden sonra direkt zincirin içine trabzan yapmaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Bu yapmış olduğumuz pıtırcığın içine sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekip kapatmıştık. O zincir boşluğuna sık iğne yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar zincirin içine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on trabzandan sonra burada yapmış olduğumuz dört tane sık iğnenin hemen şöyle ortasından ben şöyle üçüncüye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Evet, köşesi bu şekilde tamamlanmış oldu. Burası bu yapmış olduğumuz son sıra arkadaşlar. Tekrar hiç zincir çekmiyorum. Zincir boşluğuna trabzan dolduruyorum. on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki zincir. Hemen buradaki boşluğa, ufak zincir boşluğumuz pıtırcığa bir sık iğne, bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar zincir içine on tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar sık iğnenin hemen şöyle ortasına bir tane sık iğne. Evet arkadaşlar, iki tane köşesini gösterdim. Bu şekilde diğer iki köşeyi de yapalım. Evet, son köşeyi de tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin üzerine tekrar ilmeğimi kapatacağım. Bu şekilde direkt içinden geçiriyorum. Bir zincir çekip ipimizi keseceğiz. Şimdi tabii ben e, hemen ilk yapmış olduğum motife size eklemeyi de göstermek istiyorum. Evet, eklemek için bakın şuradan iki köşeyi yaptıktan sonra arkadaşlar bu iki köşeden ekleyeceğimiz için e, bazı yerlerde üç köşeden eklememiz gerekecek. O zaman da üç köşeyi bırakarak devam edeceğiz. Şimdi buradan dolguları, trabzan dolgularımı yaptım. İki zincir çekip pıtırcığın içine bir sık iğne yaptım. Tekrar bir tane zincir çektim.
Yapmış olduğum motifin hemen bu kenarından, bu kenardan ekleme yapacağım için bakın şurada iki tane zincir boşluğu var. Hemen ekleme yapacağımız taraftakine e, ekleyeceğiz. Diğer boşluk e, daha sonra bu tarafa motif ekleyeceğimiz zaman kullanacağız. Şimdi buradaki zincirden ekleme yapıyorum. Tersten şöyle batarak bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve tığıma ipimi alarak buradaki zincir boşluğuna tekrar on tane trabzan yapıyorum. bir. Allah Allah. Elimden kaçırıp durdum ilmeğimi. Evet, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. beş trabzandan sonra karşı tarafında trabzanlarını sayıyorum. Buradan tersten şu anda bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciden ilmek çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimizin ikisini birlikte topluyorum. Tekrar trabzanlara devam ediyorum. on taneydi biliyorsunuz. beş tane yaptık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen buradaki sık iğnelerin ortasına bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar trabzanlara başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar hemen bakın burayı köşeyi ekledik. Şimdi buradaki köşedeyiz. Trabzanları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci trabzana hemen bir sık iğne yapıp tekrar kalan trabzanlarımı yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki zincir, pıtırcığın içine sık iğne, tekrar bir zincir çekiyorum. Diğer motifin hemen ekleyeceğimiz taraftaki zincirin içine bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi aldım tığa ve buradaki zincir, son zincirin içindeki trabzanlarımızı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin içine hemen şu şekilde ilmeğimin içinden geçiş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi orada keseceğim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın buradan zincir çektim bir tane. Hemen buradaki zincirin içine sık iğne, tekrar bir zincir, beş trabzan yapıp ekledim. Tekrar bu tarafa geçtiğimde beş trabzan yapıp ekledim. Buradan da beşinci trabzana ekliyoruz. Tekrar köşedeki zincire geldiğimiz zaman buradaki sık iğneyi yaptıktan sonra köşede bir zincir çekip karşıdaki zincire sık iğne, tekrar bir zincir çekip trabzanlarımızı eklememizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü motifi de aynı şekilde ekleyeceğiz. Yine bu taraftan şuradaki zincir boşluğumuzdan beşinci trabzandan beşinci trabzandan tekrar buradaki zincir boşluğundan. Üçüncü motifi de ekleyelim. Dördüncü motifi eklerken tekrar size döneceğim. Üçüncü motifimi de ekledim arkadaşlar. Dördüncü motifi de beraber ekleyelim istedim. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Buradan ilk zincirden beşinci trabzandan tekrar beşinci trabzandan şu köşedekileri tekrar size göstermek istediğim için bilemeyen arkadaşlarımız oluyor. Bakın buradaki kalan bu taraftaki zincir boşluklarından ekleme yapacağız. Tam ortasından arkadaşlar. Onun için hemen tekrar bakın üç köşeden şu anda ekleme yapacağım için bir köşesini ördüm. üç köşesi duruyor. Bir zincirimi çektim sık iğneden sonra tekrar buradaki zincir boşluğuna sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip tekrar zincir boşluğundaki bu kalan trabzanları tamamlıyorum. beş trabzan yaptım. Hemen buradan bir, iki, üç, dört, beşinci trabzana sık iğne yapıyorum. Tekrar kalan beş trabzanı devam ediyorum. Sık iğnelerin ortasına bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzanlarımızı bitirdim. Hemen buradaki zincire trabzanımızı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yaptım. Tekrar buradan beşinci trabzana bir, iki, üç, dört, beşinci trabzana sık iğne yapıyorum. Kalan beş tane trabzanımı da yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan sık iğneyi yapmadan önce ekleme yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Hep sık iğne yaptıktan sonra yapıyorduk. Burada tam bütün üç motifi de toparlayacağımız için dördüncü motifi eklerken bakın hemen yine kendi tarafında, yani bu ekleyeceğimiz motif tarafındaki zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sık iğneyi yapıyorum pıtırcığın içine. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın bu yapmış olduğumuz motifi eklediğimizi yeni bitirdik. Şimdi diğer motife geçiyoruz. Bu köşedekine. Sık iğnemizi yaptıktan sonra bir zincir çektik. Burada kalan zincir boşluğuna sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki motife geçtik arkadaşlar. Tekrar trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Zincir boşluğuna trabzanlarımızı beş tane yapıyoruz. üç, dört, beş. Tekrar trabzanları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye sık iğne yapıyorum. Kalan beş tane trabzanı da devam ediyorum. Evet, buradaki sık iğnelerin ortasına bir sık iğne. Tekrar zincir boşluğuna trabzanları yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen beşinci trabzana bir, iki, üç, dört, beşincinin içine sık iğne yapıyorum. Tekrar kalan beş tane trabzanı devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, evet, beşinci trabzanı da yaptık. bir, iki zincir, pıtırcığın içine hemen sık iğne, tekrar bir zincir, diğer motifin zincirine sık iğne, bir zincir ve kalan bu taraftaki on tane trabzanımızı da yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başlangıçtaki sık iğnenin içine sırayı kapatıp bir zincir çekip bitiriyorum arkadaşlar. Evet, buradaki eklememiz hep sık e, pıtırcıkları yapıp da ekleme yapıyorduk. Buradaki son motifi eklerken pıtırcığı yapmadan bu tarafa ekledik. Daha sonra pıtırcığı yaptıktan sonra bu taraftaki motife geçerek aynı şekilde trabzanların arasından ve zincir boşluğundan ekleyerek bitirdik arkadaşlar. Evet, bugünkü örneğimiz de buydu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenerek yapacağınızı tahmin ediyorum. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Başka örneklerde buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.